Dikkat dede geliyor.
Aç kızım aç. Anam elim ayağım tutma. Ölem de kurtulam gari. Kim lan bunlar?
Askerler dede.
Ha, kimsin lan sen?
Devrem dede.
Ha, ha, kim o?
Devrem dede.
Devrek dede devrek.
Ha, Devran. Ha. Şafak kaç devran?
25.
Ha.
25.
Oo, bitmiş bitmiş. 25 mi oğlum? Bitmiş bitmiş ha. Kimsin sen?
Kef altınım dedi.
Ha.
Kef altı.
Söyle baktım az. Kep altı mı?
Bak.
Ha. Şafağın kaç sene?
45 dedi.
Ha.
45 45.
Kaç?
45 dede kep altı.
Ha, 45 mi? Yeter.
45 dedim.
Biter biter biter. Biter.
İçeri dedim.
Kimsin lan sen?
Çömez dede çömez.
Ha.
Çömez çömez.
Laf çömez mi olur? Ne?
Çömez çömez.
Ne kim o? Ha.
Çömezin dede.
Şafak kaç çömez?
75.
Oh.
75 75.
Oo.
Dede dur sakin ol dede.
Biraz çokmuş ama. Ha, Bitecek, bitecek, biter, sik biter. Kimsin lan sen?
Benim dede torunum.
Ha, ha, kim?
Torunum dede torunum.
Torunun dede torunun.
Torun mu? Şafak kaç torun?
Yüz dede yüz.
Dede dur dede.
Ha, ha, kaç?
Dede dur fenalaşma dede.
Ha, Kaç?
Yüz dedem yüz.
Dede dur dede.
Ana, kalbim inecek dur oğlum aman ha.
Yüz dede yüz.
Yaşlı başlı adamım bitmez la bununki. Ana, kimsin lan sen?
Uçak bileti dede.
Ha?
Uçak bileti.
Kim?
Uçak bileti dede.
Pegasus mu Anadolu Jeti?
Anadolu Jet.
Ha, Şafak kaç bile.
130 dede. Dede dur dede.
Ha. Ay.
Aman aman. Dede dur.
Ay.
Dede. Dede dur dede.
Ay.